Bugün size Crassula ovata ailesinden ve de Portulacaria ailesinden biraz bahsedeceğim. Yapraklarındaki desen farklılıklarından, cinslerinden, çiçeklenme zamanlarından ve de türlerinden bahsedeceğim. Mevsime göre verdiği tepkilerden bahsedeceğim. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada 3 tane farklı Crassula ovata türleri var. Bu ortadaki biz Plantis Botanik'in ilk yıllarından beri olan emektar, hatta gövdesini göstereyim. Bir para ağacı. Şöyle hemen hemen neredeyse bir 10-15 kütür kalınlığında olan. Bu para ağacı tahmini 10 yaşında. Para ağaçları hemen çiçek açmıyorlar. Böyle biraz yaşlanmaları gerekiyor. İyi havalanma ortamlarının sağlanması gerekiyor. Ama gördüğünüz üzere çok mükemmel bir çiçek yapısı var. Her sene açıyor. Ve bu çiçekler hemen geçmiyor. 3-4 ay üzerinde kalabiliyor bu çiçekler. Crassula ovata'nın yanında bir de böyle benim en beğendiğim türlerden biri olan yaprakları kışa doğru böyle tricolor diye geçiyor. Yaprakları kışa doğru böyle renklenen soğukla birlikte çok güzel bir tür var. Eminim bu da herhalde bir 2 sene sonra falan mutlaka çiçek açacaktır. Evet. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Mesela şurada Crassula ovata'nın biraz daha ince gövdelisi var. Onu göstereyim. O bu sene açtı. Arkadaşlar oradan tam görünmüyor olabilir. Şöyle çiçek yapısını göstereyim. Şöyle gövde yapısı. İlk defa bu sene açtı. Hani benim de var para ağacım, neden açmıyor diye düşünmeyin. Mutlaka açacaktır. Işık alan bir yerde durması gerekiyor. Ancak o zaman açar. Hani odamızda büfelerin ya da sehpanın üstünde bulunduğu hani konumdan çok mutlu olmayabilir. Hava sirkülasyonu ve bol gün ışığının olduğu bir yerde mutlaka açacağına inanıyorum. Yanında da şey var. Crassula gene ovata'nın bu da tricolor diye geçiyor. Böyle bir türü var. Bu da çok güzel bir tür. Hem böyle alacalı yaprakları oluyor. Sarılı, yeşilli. Çok şık duruyor bu da. Çok güzel. Şöyle. Şuradan da bakabiliriz.
Şöyle. Şöyle gövde yapılarını inceleyelim isterseniz. Bakın. Buna böyle para ağacının demelerinin nedenlerinden biri de cidden gövdesi bayağı kocaman ağaç oluyor. Yani şu an dediğim gibi şurada bile 10-15 santim kütürlüğü var. Daha daha ağaç yapısına kavuşuyor. Bu benim ilk videom. Sizlere daha çok fidanlığımızda edindiğimiz deneyimleri anlatacağım. Her bitkinin ayrı isteği var. İstediği bir ışık ortamı var. Mesela para ağaçlarını ki yer sıkıntım olmasına rağmen bu para ağaçlarını hani alıp bir sehpanın altına, bir kasanın altına koyamıyorum. İşte koyarsam işte o renklenmeyi, o çiçeklenmeyi göremiyorum. O yüzden de sizden ricam bitkilerinizi konumlandırırken ilk önce kendi zevkinize göre değil de hani bitki nasıl bir ortam ister? Işık mı ister, esinti mi ister ki çoğu bunu istiyor zaten, çok basit. Ona göre bir konumlandırmayı deneyebilirsiniz. O zaman bitkileriniz çiçek de açacaktır. Şöyle. Genelde videolarımda hani türlerin altına özellikle latincelerini özellikle belirteceğim. Hani oradan kendiniz Google'dan da arama yaparaktan cinslerini, türlerini bulabilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Küçük şurada da bir uğur böceğimiz var. O da orada galiba minik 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 oturuyor orada. Uğur böcekleri çok faydalı biliyorsunuz. Hani evinde işte unlu bit falan kurtulamıyoruz unlu bitlerden diye. Herkesin sorunu galiba. <laughs> Unlu bitlerden kurtulamamak. Bunları <clears throat> temizliyor yani. Uğur böcekleri tam bir unlu bit yiyicisi diyebiliriz yani. Ama işte ne yazık ki çok fazla olmadıkları için, unlu bitlerin sayısı da çok olduğu için tamamını yok edemiyorlar. Ama gene de seviyoruz uğur böceklerini. Bugün sizinle saksı değişimi yapacağım. Onu anlatacağım size. Para ağaçlarının saksıları nasıl değiştirilir? Hangi boy saksı kullanmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi saksı boyutu, hemen bakalım altında, hiç şey yapmaya gerek yok. 12,5'u 73. Evet. 12,5 santim çapı varmış. 13'lük diyebiliriz yani saksı boyutuna. Bunu daha büyük, daha böyle şu boy bir saksıya alacağız. Daha böyle geniş bir saksıya alacağız. Böylelikle biliyorsunuz para ağaçları çok kafa kısmı çok büyüdüğü için daha sonra düşme, devrilme gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden bunları mutlaka saksısını değiştirmemiz gerekiyor ki zaman da geldi artık. Bayağı bir büyüdü. Gövdesi kalınlaştı. Bunları size anlatacağım. Sevdiği çok sevimli olan Shrek kulağı Para ağacı türü var. Onu da göstereceğim. Bunu da saksısını değiştireceğiz bugün. Bakın ne kadar kalınlaşmış artık gövdesi. Her an devrilebilir. Devrilince de ne oluyor? Dalları kırılıyor. Hele benim için böyle <laughs> yer sıkıntısı yaşayanlarda bayağı sıkıntı oluyor. Güzelce onu saksılarına alıp şurada gördüğünüz yere yerleştireceğim. Kendinize iyi bakın.